Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası KMTSO 25. Olağan Meclis Toplantısı gerçekleştirildi.
Tabii biliyorsunuz ki Mayıs ayı meclisimizin son toplantısının yapıldığı bir ay. İnşallah 3 aylık sürenin zarfında Allah nasip ederse Eylül ayında da meclisimizin tekrar açılışını gerçekleştireceğiz. Ve tabii en büyük gayemiz ve çabamız da Eylül ayındaki meclisi inşallah kendi Ticaret ve Sanayi Odamızın hizmet binasında gerçekleştirmeyi ve açmayı da planlıyoruz. O yönde çalışmalarımız hızla devam etmekte. Firmamız çalışmaları biz de yerinden denetliyoruz. Firmamız da sağ olsun elinden gelen özveriyi ve gayreti de gösteriyor. Hızlı bir çalışma süreci içerisindeyiz. Tabii maddi imkanlar doğrultusunda biz de elimizden gelen desteği ve gayreti de hep beraber sunmaya çalışıyoruz. Ama en büyük hedefimiz Eylül ayındaki meclis açılışını inşallah artık kendi binamızda hep birlikte yapmak.
Mayıs ayı son toplantısıydı bu sezonun. Bizi de davet ettiler. Ben öncelikle teşekkür ediyorum bu davetlerine. İş dünyasıyla her ortamda zaten Kahramanmaraş'ımızın sorunlarını tartışıyoruz, istişare ediyoruz. Burada da daha derli toplu, herkesin huzurunda geldiğimiz noktayı birlikte istişare ettik. Geleceğe yönelik konuları konuştuk. Spor müsabakalarında takımlarımızın başarılarını değerlendirdik. Daha ileri nasıl götürebileceğimizi istişare ettik. Ben bu birlik ve beraberliğin devam ettiği sürece Kahramanmaraş'ın hep kazanacağını, kazanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ve bu dileklerle de arkadaşlarımıza da şimdiden teşekkür ediyorum. Bizi bu davet ettikleri için bu toplantıya hayırlı olsun diyorum.
Depremden sonra Kahramanmaraş'taki çalışmalarıyla ilgili geniş bilgi sundular. Güzel bir toplantı oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bunun yanı sıra tabii iki meclis toplantısı arasında Kahramanmaraş'ta yaşanan güzel şeyler var. Onları paylaştık arkadaşlarla. İşte sporda hem baskette hem futbolda takımlarımız şampiyon oldular. Ekonomide tabii sıkıntılar devam ediyor ama bunun çareleri biraz Kahramanmaraş'ı da Türkiye'yi aşan sebepler de var. Onları değerlendirdik. Güzel bir toplantı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. ISO 500'de çok şükür yani Türkiye'de ilk 500'e giren çok köklü firmalarımız var. Bizim Kipaş grubunun da var 4 tane. Tabii sektörlerimiz bu kriz ortamında dahi bu listede yer alması bizim için gurur verici.
İnşallah biraz ekonomi canlanır. Ben Kahramanmaraş'ta daha çok şirketin bu listeye girmesini çok arzuluyorum.
Mayıs ayı itibariyle de son meclis toplantımız. Eylül ayına kadar da meclis tatil oluyor bizde. Eylül ayında tekrar inşallah yeni meclisimizi açacağız. Onur konuğumuz da Vali Bey'di. Sağ olsun kendisi de toplantımıza iştirak etti. Şehrimizle alakalı sorunları meclis üyelerimizle, komite üyelerimizle değerlendirme fırsatı bulduk. Ve aynı zamanda da biz de bir ay yapmış olduğumuz çalışmaları, yapmış olduğumuz ziyaretleri gündeme taşıdık. Onları anlatma fırsatımız oldu. En önemli gündem maddelerimiz biliyorsunuz ki TOBB Ekonomi Şurası'nda çok ciddi görüşmelerimiz oldu. Şehrimiz adına Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcımız Başkanlığında ve birçok bakanlarımızın da katıldığı çok güzel ve önemli bir toplantıydı. Biz şehrimizin tamamının sorunlarını orada dile getirme fırsatı bulduk. Yine gündem maddelerimiz şu an mecburen maalesef SGK taksitlendirmeleriyle alakalı. Ama biz bu konuyu 2 senedir dile getiriyoruz. Yani bunda bir yasa değişikliği lazım. Taksitlendirmelerle alakalı teminat konusunda özellikle birçok firmamızın sıkıntısı var. Bu konu üzerinde de çalışıyoruz. İnşallah bir neticeye ulaşırız diye düşünüyorum. Yine 31 Mayıs'ta biliyorsunuz ki özellikle küçük KOBİ'lerimizi ve esnaflarımızı ilgilendiren mücbir sebep süresi doluyor. İnşallah onun uzatılmasıyla da alakalı tekrar ciddi girişimlerimiz var. Yerinde dönüşüm modeli 30 Haziran'da yine son. Bunun ruhsat alma mecburiyeti var. Ama maalesef şu an bu konuda çok ciddi zorluklar yaşıyoruz. Özellikle ruhsatlandırma konusunda. İnşallah bu süreyi de uzatılmak için elimizden gelen çaba ve gayreti hep beraber göstereceğiz. Ama uzatılmayacak gibi bir izlenim var ama bunun üzerinde de bir model üzerinde tekrar hep birlikte çalışıyoruz. Yani bunun gibi birçok konuları da meclis toplantımızda dile getirme fırsatı bulduk. Ticaret ve Sanayi Odası olarak da biliyorsunuz ki iş dünyasını ve şehrimizi ilgilendiren her türlü konuda inisiyatif almaya ve şehrimizin sorunlarını da dile getirmeye bizler mecburuz ve tüm ilgili kurumlarda da bunları başarıyla şehrimizde temsil ettiğimize ben inanıyorum.